Merhaba arkadaşlar, Hataylı Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde sünebilen künefe peyniri yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle beş litre inek veya keçi fark etmez. Sütü yirmi beş otuz dereceye kadar ısıtıyoruz. Ardından süte bir şeker kaşığı peynir mayası ekliyoruz ve güzelce karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Süt hazır sütse tam yağlı süt kullanıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra hiç dokunmadan bir saat dinlendiriyoruz. Bir saat geçtikten sonra böyle bir görüntüsü olacaktır. Şimdi bir leğene soğuk su ekleyip tencereyi içine ekliyoruz. Böyle bir saat daha dinlendiriyoruz. Aynen böyle şeffaf bir su görüntüsü. Şimdi suyu döküp beyaz kısmı bir tülbent yardımı ile süzdürün. Üzerine ağırlık ekleyip iki saat süzülmesini sağlayın. Peynir hazırdır. Buzluğa koyabilir, ihtiyacınız kadarını kullanabilirsiniz. Peynirden bir dilim alıp sıcak suya eklediğimizde nasıl sündüğünü görüyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.